De yer alıyor. Birleşmiş Milletler Gazze'de 45 bin hamile ve 68 bin ve hatta ölüm riskinin altında olduğu da kaydedildi. Ayrıca en önemli sorunlar
Palestina och krossa sionismen.
Leve Palestina och krossa sionismen. Leve, leve, leve Palestina. Leve, leve, leve Palestina.
Olan bitenle alakalı şöyle bir değerlendirmede bulunmuş. Diyor ki bu geçen 100 küsür günün sonunda kumar masasında parasını kaybetmiş ama gözünü büyük ödüle dikip kumar oynamaya devam eden biri gibi davranıyor. Sorarsanız İsrail bu kadar kan dökmüş olmasına rağmen, bunca Filistinliyi öldürmüş olmasına rağmen bu savaşın kazananı asla olamayacaktır. Halklarına baktığımda önemli bir hareket görüyorum. Sizler de görüyorsunuzdur. Mutat olarak neredeyse her hafta, her gün Avrupa, ama doğrusu çıkar yolu pek göremiyorum. Bu sınav tabii sadece Filistinlilere değil, aynı zamanda bizlere, yani tüm insanlığa. Bu kızımız Rim, Halit Dede'nin torunu. Halit Dede'yi hepiniz hatırlarsınız. Torununun göz kapağını kaldırıp öpmüştü. Çok teşekkür ederim. Nasıl? Çok teşekkür ederim.